6 Şubat, ardından yaşadığımız artçı depremler, seller, afetler bizlere Rabbimizin büyüklüğü karşısındaki acziyetimizi tekrar gösterdi. Onun merhametine muhtaç olduğumuzu, Onun gadabından yine Onun rahmetine sığınmamız gerektiğini hatırlattı. Bu son yaşadıklarımız bizi daldığımız unutkanlık uykusundan uyandırdı. Hayatın gelip geçiciliğini, bizim dediğimiz ne varsa aslında bize ait olmadığını ve bu fani dünyada sadece bir emanetçi olduğumuzu hatırlattı. İnsan unutkandır ama bu kez unutmamalıyız. Gelin hem dünyamız hem de ahiretimiz için neler yapabileceğimize birlikte bakalım. Tedbir alalım. Yer kürenin doğal bir eylemi olan levha hareketleri dünyanın düzeni için gereklidir. Pek çok fay hattının bulunduğu ülkemiz de bir deprem ülkesidir. Bu değiştiremeyeceğimiz gerçekle yaşamayı öğrenmeliyiz. Bu konuda Cenab-ı Hak Nisa Sure-i Cellesi'nde şöyle buyurur. Ey iman edenler! Bütün tedbirlerinizi alın. Yani bize düşen maddi ve manevi her tedbiri almak ve hazırlıklı olmaktır. Bunun için önce evlerimizin ve şehirlerimizin imarını işinin ehli insanlarla birlikte en doğru şekilde yapmalıyız. Yetkililerden bu konuya önem verilmesini talep etmeli. Sağlamlığı konusunda şüpheli olduğumuz evlere taşınmamalı ve evlerimizin dayanıklılığını kontrol ettirmeliyiz. Manevi yönden tedbir almak içinse Allah'a güvenmeli ve umudun özü olan tevekkülümüzü artırmalıyız. Tevekkül, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde şöyle anlatılır. Bir gün bir adam Hazreti Peygamber'e gelip devemi salıvererek mi tevekkül edeyim yoksa bağlayarak mı diye sormuş. Peygamber Efendimiz bu soruya deveni bağla sonra tevekkül et diye cevap vermiş. Yani önce tedbir sonra tevekkül. İmtihana sabredelim. Dünyada imtihandan kaçamayız. Zira Yüce Mevla, andolsun ki biraz korku, biraz açlık, biraz mallardan, canlardan ve mahsullerden yana eksiltmekle sizi imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele buyurmuştur. Mülk O'nun. Biz yalnızca misafiriz. Ona aitiz. Ona döneceğiz. Ahiret inancımız ve Allah'a olan güvenimizle her imtihanda sabırla umuda tutunmalıyız. Çünkü umut, akıl ve ruh sağlığımızı muhafaza edecektir. Tevbe edelim.
Allahu Teala Tahrim suresinde "Ey iman edenler! Yürekten samimi bir tevbeyle Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter ve sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar" buyurur. Samimi bir tevbeyle Rabbimize yönelip günahlarımızı bağışlamasını istemeliyiz. Çünkü tevbe Rabbimizin merhamet kapılarını aralar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevbe hakkında şöyle demiştir. Her kim istiğfara devam ederse Allah Teala o kimseyi her darlıktan kurtarır. Her sıkıntısına bir ferahlık verir ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Bu hadise dayanarak günahlarımız için tevbe edelim ve onun merhametine sığınalım. Gün gaflet uykusundan uyanma günü dostlar. Hep birlikte geleceğimizi daha emin ve daha güzel inşa edelim. İnancımız ve umudumuz daim olsun. Selametle.